Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti de aile yuvasını erkeğin başını oraya sokup huzur bulacağı, sekineye ereceği, saadeti elde edeceği bir yuva, bir yurt olarak tavsif etmekte, ifade etmektedir. Kadın erkeğin himayesi altında huzura, sekineye kavuşacak. Erkek hayat arkadaşının yanı başında sükun ve itminanı iktisap etmiş olacak. Kur'an'ın çerçevelediği bu ifade içinde biz aile hayatını kalbi itminanın, huzurun, saadetin hüküm verme olduğu bir yuva olarak görüyoruz. Binaenaleyh açların, çıplakların, susuzların, huzursuzların, cahillerin, o aile içinde huzursuzluk çıkaranların bulunduğu bir aile yuvası, Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği bu çerçevenin dışında kalır. Bu ifadeyle bize anlatılan aile şekli, aile biçimi, o aile içinde ileride saadete ve huzura medar olabilecek nesillerin, ahvadın yetişmesine medar bir aile yuvasıdır. Meveddet, muhabbet ve rahmetin daima cevelan ettiği, daima cereyan ettiği bir aile yuvası, onun içinde kalpsiz, hissiz, duygusuz kimselerin yetişmesine imkan ve ihtimal verilemez. Yumuşak gönüllü aile fertleri arasında, Birbirini seven aile fertleri arasında muhabbetle mevedetle dur olmayan aile fertleri arasında yetişecek nesiller de aynı duyguyla meşbu ve meşgul olacaklardır. Onlara duygu ve düşüncelerinizle verdiğiniz şeyi ileride alacaksınız. Aileye huzur getirip onları huzura kavuşturduğunuz gibi ileride huzura kavuşacağınıza katiyen inanacaksınız. Ektiğinizi biçeceksiniz. Onlara isaret ettiğiniz beşaşeti onlardan göreceksiniz. Bütün tebessümlerinizi aynı ile alacaksınız. Dünya ve ahirette yüzünüzü kendi ektiğiniz tohumlarla siz güldüreceksiniz. Binaenaleyh eğer gülmek istiyorsanız ileride dünya hayatında eğer huzur ve saadete zarf olmak istiyorsanız ahiret hayatında Çocuklarınızı dünyada da ahirette de size huzur getirecek, huzur verecek şekilde yetiştirme mevzuunda azm ve iktamda bulununuz. Dişinizi tırnağınızı sıkınız. Onların mükemmel yetişmesi için lazım gelen şartları, vasatı hazırlayıveriniz. Mükemmel yetişsinler. Allah'ı memnun etsinler. Resulullah'ı hoşnut etsinler ve sizleri de mesrur etsinler. Ama bugün onlar sahipsiz, kimsesiz bulunuyorlarsa, bakımdan, görümden uzak bulunuyorlarsa, ailenin içinde cehalet, anlayışsızlık, hüküm ferma ise, fakru zaruret içinde herkes bir taraftan kendi rız rızkını temine çalışıyorsa, kutul mutunu temine çalışıyorsa, katiyen bileceksin ki, ileride şimdi o ailenin içindeki hüküm ferma olan huzursuzluk, senin başına bin gayla açacak, seni de huzursuz edecektir. Dini hayatımız, İslami hayatımız adına öyle bir aileden esasen bir yardım umulamaz. Öyle bir aileden bir fayda beklenemez. Bununla beraber ailenin, fertlerinin beklediği şey de o aileden hasıl olmayacak. Kur'an'ın ifadelerine dikkati çekmek lazım, dikkat etmek lazım. Ben çekeyim size dikkat edin. Allah Celle Celaluhu وَمِنْ اٰيَاتِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ min اَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا <laughs> Allah'ın varlığına ve birliğine ayetlerden bir tanesi de sizin nefislerinizden sevcelerinizi yaratmış olmasıdır. Tıpkı onlar da sizin gibi insandır. Tıpkı sizin gibi duygularla müşehez ve meşbu bulunmaktadır. Sizdendir, aynınızdır. لِتَسْكُنُوا <laughs> اِلَيْهَا Sağ siz gidesiniz onlara, onlar da sekineye eresiniz, itminana eresiniz, huzura kavuşasınız. Bakın ailenin teessüs etmesi hususunda hedef ve gaye olarak Allah neyi vaz ediyor? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا Lam lam akibettir. Encam ve netice itibariyle sekineye ve itminana kavuşasınız. Ben şimdi size soruyorum, düşünülmeden, hesap edilmeden, planı yapılmadan, Fakru zaruret hesaba katılmadan yapılan bir izdivaçta ve neticesinde hasıl olan evin içinde fakru zarurette hüzur ve saadet düşünmeye imkan var mıdır? İçinde açların, çıplakların, susuzların bulunduğu bir evde huzur ve saadetin bulunmasına imkan var mıdır? Dini hayatın içinde olmadığı bir aile içinde huzur ve saadetin bulunmasına imkan var mıdır? cahillerin içinde hüküm ferma olduğu bir ailenin içinde huzur ve saadetin bulunmasının imkan ve ihtimal var mıdır? Öyleyse hakiki itminan ve tekine temin etmek meselesi, başta hesabıyla planıyla yapılan bir, bir, araya gelmeye bağlıdır. Akideye dayalı bir araya gelmeye bağlıdır. Taksimi mesai yapma meselesine dayalı bir araya gelmeye bağlıdır. Siz bu vasatı, bu ortamı hazırladığınız zaman Allah'ın tevfik ve inayetiyle o evin içinde Allah'ın kıldığı Celle Celaluhu ve ceale beynekum meveddeten ve rahme sizin aranızda meveddet ve rahmet vaz etmiştir. Birbirinize şefkatli, rafik, rakik ve şefiksiniz. Ve aynı zamanda birbirinizi seversiniz. İşte bu duygu ve düşüncelerin hüküm olduğu bir hane, tamamıyla o haneyi, bu duygu ve düşünceler işgal etmişte, istila etmişte, onun içinde yetişen nesiller de öyle duygular ile meşbu olacaklardır. Onlar da merhametli, onlar da meveddetli, onlar da şefkatli olacaklardır. İşte o türlü nesillerden anne ve babaya vefa beklemek mümkün olduğu olacağı gibi, vatana menfaat de beklenebilir. Aynı zamanda Allah ve Resulullah yolunda olmaları da beklenebilir. Onun için evvela vasat hazırlamak lazım. Verin ki alasınız, yapın ki elde edesiniz, ekin ki biçesiniz, hazırlayın ki burada orada neticesini göresiniz. Bunu siz hazırlayacaksınız ve Allah'ın tevfik ve inayetiyle neticesini Allah size gösterecektir. Bir misalle meseleyi bağlamış olayım. Saadet asrının hemen akabinde bir sürü fitne baş gösteri vermişti. İştihada dayalı fitneler vardı. İslam'ı anlama mevzuunda, teferruatta farklı düşüncelerin bir araya getirdiği kimseler, birbirlerinden kopardığı kimseler vardı. Ve bunlar karşı karşıya gelmişlerdi bir noktada. Farklı düşünceler bazen bunları birbiriyle vuruşturur hale getirmişti. İşte o zaman büyük kafalar, gönlü büyük olanlar, İslami duygu ve düşünceyle meşbu bulunanlar işe vaziyet edeceklerdi. Bunların başında Abdullah ibni Zübeyir geliyor. Bu Resul-i Ekrem aleyhissalatu Vesselam'ın bir yönüyle halazadesi, bir yönüyle de bazısının oğluydu. Birbiriyle akraba idiler bunlar. Hatta bir yönüyle de Hazreti Zübeyir, Hazreti Hadice'nin akrabası Zübeyir bin Avam bin Hüveyl, Hazreti Hadice'nin babasının adıdır. Bu yönüyle de resul Ekrem'le ayrı karabetleri vardır. Bu temiz, bu nezih aile içinde Abdullah İbni Zübeyir tam bir İslam'ı terbiye almıştır. Annenin, babanın, İslam'ın, dinin, diyanetin ve Kur'an'ın kendisinden vazife istediği zaman bu vazifeyi elhak, hak en mükemmel şekilde yerine getirmeye müsait ve mükemmel olarak yetişmişti. Haccac, zulmüyle hüküm ferm olduğu devirde Mekke-i Mükerreme'de din ve Diyanet adına bayrak kaldıran Abdullah ibn Zübeyr olmuştu. Hazreti Zübeyr'in Hazreti Esman'ın oğluydu bu. Uzun zaman mukavemet etmişti. Belki o gün için hortlayan Emevi zulmünü tadil etmişti. Emeviler için de belki ondan sonra eskiye nispeten zulüm azalmaya başlamış, medleri cezirler takip etmeye başlamıştı. Eğer hak cephesinde bu türlü huruşlar ve mukavemetler olmasaydı, onlar tamamen işi serkeşliğe verecek ve akıllarına geldiği her zulmü yapacaklar. Böyle fedailerin kendilerini kurban etmesi neticesindedir ki, sel gibi gelen gelişen bu zulüm duru vermişti. Uzun zaman dayanı verdi. Ama etrafı dağılınca tek başına mukavemet etme imkanı da kalamadı. Hele bir gün sırtından yediği bir mancınıktan gelen taşla beli de sedelenince sürüklene sürüklene yara bere içinde anasının karşısına gelmişti. Bu zat-ı mütakîn Belinindeki kemerin yarısını bölüp, Resul-i Ekrem'in dağarcığının ağzına bağlayan ve bu ad ile anılan, ondan dolayı bu şerefi ihraz eden büyük kadın, Hazreti Bekir'in kızıydı, büyük kızıydı. Hicret etnasında resul Ekrem ve Hazreti ile Mekke arasında mekkik dokunmuştu. Onlara yiyecek, içecek götürmüştü, arkadan takip etmişti, başkalarını oyalamıştı kaç erkeğin yapabileceği işi yapmış büyük bir kadındı. Bu Bekir'in kızının böyle olması gerekirdi. Ama bu kadının, bu büyük kadının yetiştirdiği de Abdullah İbni Zübeyir gibi bir mert olması, civan mert olması, bir haydar olması, bir kerrar olması gerekiyordu ve oldu. Yaralı bereli aslan anasının karşısına çıkınca etrafın dağıldı, herkes gitti, ben yalnız kaldım geldim deyince o mübarek ana kaşlarını çatmış, ona hitapta bulunmuştu. Sen utanmıyor musun demişti. Kabe'yi müdafayı bırakıp da bir çocuk gibi karşıma geliyorsun. Sütünü, emeğini haram edeceğini söylemişti ona. O zaten doluydu. O türlü duygu ve düşüncelerle meşbu bulunuyordu. Ana ben senin duygu ve düşüncelerini ölçmeye geldim. Manası şu idi, Damarlarında Ebu Bekir'den kan var mı onu anlamaya geldim. Ben ölüme gidiyorum ama dayanacak mısın? Gitmişti, savaşmıştı. o, o gün de tutup atmışlardı. Ana her gün girip çıkarken dar ağacından sallanan oğlunu görüyordu. Artık ne zaman bunu gömecekler diyordu dudaklarından o dökülüyordu. Hacı Aç kendisini çağırdığında tenezzül edip gitmemişti. Buhari'de, Müslim'de seferruatına kadar görüyoruz meseleyi. Gitmemişti zalimin ayağına. O koşa koşa gelmişti yanına. Yaptığım işi nasıl görüyorsun? Mert ana ona şöyle demişti. Sen onun dünyasını berbat ettin. O da senin ahiretini berbat etti. Bir dünyayı kaybetti ama sen ahiretini berbat ettin. Şehit olarak oğlunu vermişti. Kabe'yi müdafaa için kabe dini müdafaa için, kabe İslam'ı müdafaa için seve seve ruhunu feda eden oğlunu şehit olarak Allah'a takdim ettiği için iki ulvi duygularla meşgul bulunuyordu. Bu yaşlı ana, dişi dökülmüş ana, ayağının takatı kalmamış ana, dişini sıkmış bu işe mukamet etmişti. Evladına bir şeyler vermişti yetiştirme döneminde, bir tohum atmıştı yetiştirme döneminde. Kendisinden vazife istendiği zaman o vazife istediği vazifeyi rahatlıkla alıvermişti. Ve işte asıl mesele budur. Yine Buhari ve Müslim'de şu vakayı görüyoruz. Üç kahramanı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dile getirirken bunlardan bir tanesini annesine babasına itaat eden insan olarak ifade buyurur. Kapandıkları mağaradan dışarıya çıkmak için Allah'ın inayetini bekleyen bu kimseler, Yaptıkları iyi bir işi vesile olarak Allah'a anlatıp da Allah'ın inayetini celbetmek isteyen bunlardan bir tanesi annesine babasına itaat eden kimsedir. O aynen Resul-i Ekrem'in ifadeleri içinde şöyledir. Ya Rabbi benim bir anne babam vardı. Ben dışta çalışırdım. Akşam eve döndüğümde de onlara süt getirir, kabuk takdim ederdim. Bir gün uzağa gitmiştim. Eve döndüğümde onları uyumuş buldum. Süt elimde sabaha kadar karşılarında bekleyiverdim. Onlar uyuyorlardı. Çocuklarım açız diye ayaklarımın dibinde dolaşıp duruyorlardı. Ama ben adetini bozmamak, evlatlarımı anne babama tercih etmemek için çocuklarıma vermedim. Onları uyandırmak da içinden gelmedi. Sabah oldu gözlerini açtılar suyu verdim. Allah'ım bunu sadece senin için yaptım. Senin için yaptımsa şu kaya gidiversin deyip vesile yaptığını Resul-i Ekrem anlatmaktadır. Buhari'de, Müslim'de. Ve taşın kaydığını ifade eder Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Anne ve baba bu duygu ve düşünceyi aşılamış ise çocuk perde perdedar gibi sabaha kadar karşısında duracaktır. Onun önünde koşacaktır. Gölgesine ayağını batmayacaktır. İhtiram duygusunda bir andur olmayacaktır. Öyleyse size ihtiram edecek, dinine saygılı olacak, mabedini mukaddes bilecek, milletine hürmet edecek, milletinin itibarı için koşacak, duracak, nefsin yetişmesini arzu ediyorsanız bütün himmetinizle çocuklarınızın üzerine ininiz. Sokak sokak mahfil mahfil onları takip ediniz. Üniversitelerde arkalarından gidiniz. Şirazeden çıkmışlar ise şayet okutmayınız üniversiteden alınız. Yarım cahil olsun ama dinsiz olmasın. Ama anarşist olmasın. Ama komünist olmasın. Adım adım takip ediniz. Liselerde onlara kanca atılmış ise, dinsiz kitapları okumaya başlamış iseler, din ve diyanetlerine sövüyor iseler, birbirlerine vuruyor iseler, birbirlerini öldürüyor iseler, onları tereddüt etmeden okuldan alıveriniz. Başka şekilde şeyler öğretiniz. Ama dinsiz ve imansız, vatansız, mukaddesatsız olmalarını imkan vermeyiniz. İşte bu kadar takip ediniz. Yoksa sizi de sonra anasını da vatanı da ağlatacak, milleti de Ve burada çektiğiniz yetmiyor gibi Cenab-ı Hak Mahkeme-i Kübra'da nezdü gözünüzün önünde azap etmekle orada da sizi ağlatacağız. Ve burada yaptığınızı ihmalin cezasını ağır ağır size zehir gibi yutumlatacaktır. Terbiye çok kolay hasıl olacak şey değildir. Terbiye uzun zaman isteyen, takip isteyen, behrizde inkıta istemeyen bir husustur. Arada meydana gelen bir fütur, bütün planlarınızı alt üst edecektir. Dünyaya geldiği andan itibaren kemal hassasiyet ve titizlikle takip edecek bir an fütur getirmeden, gözünüzü kırpmadan sevdiğiniz evladınızın üzerinde meltem gibi titreyi vereceksiniz. Ta yabancı rüzgarlar onun zülüplerini bozmasın. Gözüne ayarın, bakışları ayarın, aşkı girmesin. İki mal yani şeylerle dolup taşmasın. Allah sevgisiyle meşgul bulunsun. İşte bunun için hassasiyet göstereceksiniz. Göstereceksiniz,